Hangi biriniz kaygılanmakla ömrünü bir anlık uzatabilir? Bu küçücük işe bile gücünüz yetmediğine göre öbür konularda neden kaygılanıyorsunuz? Luka on iki yirmi beş ila yirmi altı. İsa öğrencilerine ne yiyeceğiz diye canınız için, ne giyeceğiz diye bedeniniz için kaygılanmayın dedi. Can yiyecekten, beden de giyecekten daha önemlidir. Biz her zaman neden endişeleniyoruz? Endişenin bize kazandırdığı şey nedir diye kendimize sormak lazım. Bu dünyada rahat edebilmemiz için çeşitli gereksinimlere ihtiyaç duyar ve bu ihtiyaçlarımızla dikkatle ilgileniriz. Fakat bu ihtiyaçlar için her gün endişelenmemiz doğru bir davranış mıdır? Bu konuda durumu tersine çevirip hiç endişelenmediğimizde buna umursamazlık olarak bakmamamız gerekir. İsa açıkça bize her durumda korkmamamız ve endişelenmememiz gerektiğini söylüyor. Çünkü endişelenmek yaşamımızın sorunlarını ele alamaz. Endişelendikçe değerimizi azaltırız ve bu hiç işimize yaramaz. Endişelenmek bize tek bir saat bile ekleyemez hiçbir zaman. O bizim Tanrı için çok değerli olduğumuzu söylüyor. Kuşların gelecek yaşam için mal biriktirme kaygısı yoktur. Ama göksel babamız onları yine de doyurur. Matta altı yirmi altı ve Habakkuk peygamber, kurusa da incir ağaçları, tarlalar ürün vermese de, ahırlarda sığır kalmasa da yine Rab sayesinde sevineceğim, diyor. Habakkuk üç on yedi on sekiz. Biz kaygılanmak yerine Rab'be nasıl hizmet edelim diye düşünerek önce O'nun egemenliğine bakmalıyız. Rab bize gerektiğinden fazlasını karşılayacaktır. Kaygılanmayın.